Metin dayının kuşlardan iki boz dumanlı var ya uçanlar.
He.
Onları ver kutuya koyalım direkt.
Vereyim.
Yılmaz amca da burada arkadaşlar. Selamünaleyküm cümleten tekrardan.
Bunu uçuruyor.
Yılmaz amca şu uçan yere çökmeye başlayan.
Aynen yeni yeni çökmeye başladı.
Yılmaz amca onu bir kuyruğuna işaret vursan onun Yılmaz amca.
Evet. Bunu da alan arkadaş uçursun.
Ha, bir kuyruğuna işaret vur. Bu nerede Oktay abi? Bu da havada mı?
Bu da aynı onun kardeşi.
Kardeşi de havada mı bu da?
Yok, bu hiç uçurmadı, havaya vermedik.
Daha vermediniz bunu havaya.
Yok yok, onu hiç havaya ama kendi kendine kümes oyunu sökmüş vuruyor.
Kendi kendine kakayına sökmüş.
Evet.
Kuyruğunu yaktınız mı havadakinin?
Bak bunu uçurduk.
Yakılı yakılı.
Yine çok güzel yakışıklı bir.
Ha. Bu da şeyin Yılmaz amcanın o Ateş'in kuşlardan, rahmetli Ateş abinin kuşlarla Metin dayının kuşlardan.
Aynen.
Bir tane de dişi boz dumanlı. Senin şu Arapları ver abi. Oktay abi.
Efendim.
Senin şu Arapları ver.
Şöyle abim. Yakışıklı güzel yine bir araba erkeğimiz.
Oktay abinin Araplardan. Bu erkek mi? Hafif. Vallahi Arapları satmıştık, kavga dövüş aldık. Ve aleyküm selam Bülent abi, hoş geldin, sefalar getirdin.
Yine dişi.
Bu eke dişi değil mi abi?
Ana dişi he. Bunu
Ana dişi. Kanadı biraz tutuk mu abi bunun?
kanadında hafif şurada bir tutukluk var ama çok güzel damızlık olacak kuş.
Şişlik mi var?
Alan arkadaşlar damızlık yapacak bunu.
Alırlarsa alırlar, almazlarsa dursunlar bu dişi. <clears throat> Arap'ın öbürünü de ver abi.
Yine uçurduğum, bunları uçuruyordum bu Arapları. Şenol kardeşim aldı, başka yere verdiydik bu kuşları ama <laughs> zorla çöktü.
Sattıydım da. Sattıydım da bir de. <laughs> Abi şu Hacı Murat dediğin
Al bunlar da abi rahmetli ta Hacı Murat'ın kuşlardan.
rahmetli,
Bakın renkleri zaten belli, bilen bilir bunları.
onlar yalnız dişiydi.
Takkalı 14-15 kuyruk, 13 kuyruk.
Bunlardan iki tane dişim var Oktay abi.
Bunlardan iki tane, biri bu.
Biri bu. Ben bilmiyorum Hacı Murat, rahmetli Hacı Murat abinin ismini duydum da hiç kuşlarını beslemedim.
Biri de bu. Zaten bilen bilir renginden, takkasından, kuyruğundan. Bunlar 13, 14, 15 kuyruk.
Bu da onlardan ama iki tane dişi de bunlardan.
Aynen iki tane dişi. Kuşlar çok pratik ve seri o kuşlar. Biri sokuluyor. Bozdumanlı kirlimsi olan sokuluyor.
Uçumda mı onların ikisi de?
Uçurdum. Bozdumanlı kirlimsi sokuluyor yere. Öbürü de 4-5-4-5 yeni yükleniyor. Yine şöyle çok güzel bir dumanlı bu
Sesi açık değil mi abi? Açık abim ses ya.
dumanlı kirli güzel yakışıklı bir dişi.
Bülent abi ses açık değil mi?
Bu da yine bir beyaz dişimiz.
Bu da senin eski beyazlar değil mi?
Aynen beyaz dişi bu da.
Ha, bir tane de beyaz dişisi var. Ondan aldık. Temizledik mi?
Aynen kümesi temizledik.
Arkadaşlar Bozdumanlı geldiğimizde havadaydı o Metin dayının kuş. Güzel. Sokulmaz falan güzel. Tam bir seferini mi gördük? Bir seferini gördük. Bir de inişini gördük. Altı da zımba gibi dolu.
Aynen.
Aleyküm selam Zafer abi. Hoş geldin.
Aynen zırh gibi.
Sefalar getirdin.
Altları.
Araplar zaten abi ta ben geçen sene götürdüm Arapları. Aynıdan bu Araplar hep aynı.
Aynen.
Araplar da satmıştı.
Ben bunları zaten iki seferdir geliyorum, vermediydim bu Arapları.
Vermediydin. Aynen kavga dövüş aldık.
He.
Onların ikisi de uçtu değil mi abi? Uçuyor.
Aynen ikisi de uçuyor.
İkisi de uçuyor.
İkisi de uçuyor.
O Hacı Murat abinin kuşlardan iki tanesi de dişi.
Ya sokuluyor zaten, yere giriyor. Seferli kuşlar. He?
Hacı Murat abinin rahmetlinin kuşlardan ikisi de dişi.
Aynen onlar takkalların ikisi de dişi.
Tamam.
Onlar da dişi. Onlar 13-14 kuyruk, 15 kuyruk.
Metin dayının kuşlardan da zaten aldık, zaten mi çektik. Bu da uçum kümesinden aldıklarımız. Allah'a emanet olun. Üşüdük.
Aynen soğuk hava.
Biraz üşüdük soğukta. <laughs> Çarşamba günü görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir de dur bir de şeyden Yılmaz amcayla.
Aynen.
Yılmaz amcacığım şimdi bizim aldığımız 5 tane oradan aldık. 2 tane buradan aldık. Metin dayının kuşlarından öyle mi? 2 perçem, bir aldığımız bıyıklı, bir büyük ana dişi, 4'ü Ateş abiyle Metin dayının kuşlarından çıkma. Bu Metin dayının kuşlar ta sen bu eski dernekten kalan kuşlar değil mi onlar, bozumanlar? Ta eskiler. Metin dayı bir Yılmaz amca bir de bunlardan uçurmuş.
Sağlam kuşlar. Evet.
Tescilli diyor. Ver diyor, nereye versen ver diyor. Oynar yani. Boş çıkan yok herhalde.
Yok yok, hepsi de oynar.
Hep ele yani tescilleyerek damızlıkta tuttu, evinde tuttuğu kuşlar. Onlara da bakarız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek dileğiyle.